Bu beş güven testini geçemeyen insanlara asla güvenmeyin. Hepimizin bir kırılma anı vardır, değil mi? Güvenimizin sarsıldığı, nasıl bu kadar kör olabildim diye kendimizi sorguladığımız o an. Belki bir dost kazığı, belki profesyonel hayatta bir ihanet, belki de en yakınımızdan gelen beklenmedik bir darbe. Güven, inşa etmesi yıllar süren ancak yıkması saniyeler alan kristal bir kaledir. Peki, neden bazılarımız bu kaleyi defalarca kez yeniden inşa etmek zorunda kalırken bazı insanlar sanki bir radarları varmış gibi zehirli, sahte ve güvenilmez insanları kilometrelerce öteden fark edip yollarına devam ederler? Onlar daha mı şanslı? Hayır. Onlar sadece daha akıllı gözlemciler. Bugün o akıllı insanların sırlarından bahsedeceğiz. Paranoyak olmaktan bahsetmiyorum. Sürekli insanları teste tabi tutan, tuzaklar kuran bir kuşkuculuktan bahsetmiyorum. Hayır, bu çok yorucu ve sağlıksız olurdu. Bahsettiğim şey basiret, yani olup biteni net bir şekilde görebilme yeteneği. Akıllı insanlar güveni birine vermezler. Güveni küçük dozlarda karşı tarafın davranışlarına göre kazandırırlar. Onlar için güven bir açma kapama düğmesi değil, yavaş yavaş yükselen bir ses ayarıdır. Bugünkü konumuz tam da bu. Akıllı insanlar güveni nasıl sınar? Davranış analizlerini nasıl yaparlar ve en önemlisi o toksik, enerjinizi emen, hayatınızı sabote eden insanları daha ilk metrede nasıl fark ederler? Eğer siz de artık enerjimi yanlış insanlara harcamak istemiyorum diyorsanız doğru yerdesiniz. Çünkü bugün o radarı nasıl kalibre edeceğimizi konuşacağız. Akıllı insanların yaptığı ilk şey, en temel kural şudur. Sözlere değil, örüntülere bakarlar. Harika konuşan, size duymak istediğiniz her şeyi söyleyen karizmatik insanlar vardır. Sizi dünyanın en değerli insanı gibi hissettirirler. Ama akıllı insanlar bu sözlü özgeçmişe kanmazlar. Onlar davranışsal özgeçmişe bakarlar. Bunu nasıl yaparlar? Tutarlılık testiyle. En basit haliyle bu insanın söyledikleriyle yaptıkları birbirini tutuyor mu? Size dürüstlüğün her şeyden önemli olduğunu söyleyen birinin garsona karşı küçücük, beyaz bir yalan söylediğini fark ettiğiniz an, işte bu bir veridir. Akıllı insanlar bu veriyi aman canım ne olacak diye halının altına süpürmez. Not alırlar. Size vaktin çok değerli olduğunu söyleyen birinin sürekli randevularınıza geç kalması, sizin vaktinizi hiç düşünmeden çalması, bu bir veridir. Size sadakatin öneminden bahseden birinin yanınızda olmayan ortak arkadaşınız hakkında acımasızca dedikodu yapması, Bu en kritik verilerden biridir. Unutmayın, sizinle başkalarının dedikodusunu yapan başkalarıyla sizin dedikodunuzu yapar. Bu değişmez bir kuraldır. Akıllı insanlar bir ilişkinin başında bu küçük tutarsızlıkları yakalarlar. Bunlar küçük çatlaklardır ve bilirler ki küçük çatlaklar zamanla ve baskıyla tüm duvarı yıkar. Güvenilmez insanlar tutarsızdır. Çünkü birden fazla maskeleri vardır ve hangi maskeyi kime taktıklarını unuturlar. İkinci ve belki de en önemli test, küçük şeyler testi. Çoğumuz birinin güvenilir olup olmadığını anlamak için büyük anları bekleriz. Büyük bir kriz, büyük bir fedakarlık anı. Ama akıllı insanlar bilir ki karakter büyük anlarda inşa edilmez. Sadece ortaya çıkar. Karakterin asıl inşa edildiği ve test edildiği yer küçük şeylerdir. Birine güvenip güvenemeyeceğinizi anlamak için ona büyük bir sır vermenize gerek yok. Ona küçük, önemsiz bir sır verin. Bakalım onu tutabiliyor mu? Birinin zor günde yanınızda olup olmayacağını anlamak için başınıza büyük bir felaket gelmesini beklemeyin. Sizden beş liralık bir sakız almasını isteyin ya da size on dakika sonra geri dönmesini rica edin. Bakın bakalım bu küçücük sorumluluğu hatırlıyor ve yerine getiriyor mu? Bir kahve ısmarlarım deyip sürekli unutan, ararım deyip aramayan, ödünç aldığı küçük bir eşyayı iade etmeyi unutan insanlar, bunlar unutkan veya dalgın olmaktan öte sorumsuz olabilirler. Akıllı insanların felsefesi şudur: küçük şeylerde sorumsuz olan, büyük şeylerde de sorumsuz olacaktır. Küçük sözlerini tutamayan birine büyük vaatler verdiğinde nasıl inanabilirsiniz? Küçük emanetlere hıyanet edene kalbinizi veya sırrınızı nasıl emanet edebilirsiniz? Güvenilmez insanlar küçük şeyleri önemsiz olarak görürler. Akıllı insanlar ise karakterin tam da bu önemsiz detaylarda gizli olduğunu bilirler. Gelelim üçüncü aşamaya, baskı ve çıkar çatışması testi. İnsanların gerçek yüzünü görmek istiyorsanız rahat oldukları ana değil, baskı altında oldukları ana bakın. İşler ters gittiğinde, bir kriz patlak verdiğinde veya bir çıkar çatışması doğduğunda ne yapıyorlar? Akıllı insanlar bir sorun çıktığında karşılarındaki kişinin tepkilerini çok dikkatli izler. Suçu hemen başkasına mı atıyor? Kurban rolü. Yoksa sorumluluk alıp evet, burada benim de hatam var, nasıl çözeriz mi diyor? Çözüm odaklılık. Kendi çıkarı için sizi anında satıyor mu? Fırsatçılık.
Yoksa ilkeli davranıp kısa vadede kaybedecek olsa bile doğrunun yanında mı duruyor? Bütünlük. Özellikle toksik ve narsistik bireyler kriz anlarında parlar. Normalde ne kadar sevecen ve yardımsever görünürlerse görünsünler, bir çıkar çatışması olduğunda, mesela bir terfi, bir miras, bir popülerlik anı, gerçek yüzleri ortaya çıkar. Empati yetenekleri sıfıra iner ve sadece kendi kazanımlarına odaklanırlar. Akıllı insan bir restoranda garsona kötü davranan, trafikte en küçük hatada kendini kaybeden veya bir projede işler sarpa sarınca hemen ben dememiştim diye kenara çekilen kişiye güven kalesinin anahtarlarını teslim etmez. Çünkü bilir ki baskı altında karakteri değişen insanın karakteri yoktur. Sadece iyi zamanlarda taktığı bir maskesi vardır. Dördüncü ve çok kritik bir analiz yöntemi. Sınır testi, hayırı kabul etme kapasitesi. Bu, toksik insanları erken fark etmenin en garantili yollarından biridir. Güvenilir, sağlıklı insanlar sizin sınırlarınıza saygı duyar. Manipülatif ve toksik insanlar ise sınırları bir meydan okuma olarak görürler. Akıllı insanlar bir ilişkiye başlarken arkadaşlık, aşk veya iş bilinçli olarak küçük ama net sınırlar çizerler. Bu akşam müsait değilim. Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. Bunu yapamam. Tepkiyi izlerler. Sağlıklı bir insan, tamam sorun değil belki başka zaman der ve konuyu kapatır. Sizin tercihinize saygı duyar. Toksik veya güvenilmez bir insan ise, özellikle manipülatörler, bu hayırı kabul etmez. Ne yaparlar? Israr ederler. Aman ne olacak, on dakikalığına gel. Suçluluk hissettirirler. Guilt tripping. Ben senin için neler yaptım, sen bir şunu yapmıyorsun. Beni kırıyorsun. Duygusal tepki verirler. Surat asarlar, küserler, pasif agresif davranırlar. Sınırı görmezden gelirler. Sanki hayır dememişsiniz gibi davranıp konuyu tekrar açarlar. Akıllı insan, hayır kelimesine saygı duymayan birinin gelecekte daha büyük sınırlarını, mahremiyetini, değerlerini, zamanını da ihlal edeceğini bilir. Sizin hayırınızı duymayan biri sizin kişiliğinize saygı duymuyordur. Sadece sizden alabileceği şeye odaklanmıştır. Bu dev bir kırmızı bayraktır. Ve son olarak beşinci nokta. Karşılıksızlık testi, almak vermek dengesi. Akıllı insanlar ilişkilerin bir enerji alışverişi olduğunu bilirler. Sağlıklı ilişkilerde bu denge vardır. Bazen siz verirsiniz, bazen o verir. Toksik insanlar ve duygusal vampirler ise birer kara delik gibidir. Onlar sadece alırlar. Zamanınızı alırlar, enerjinizi alırlar, paranızı alırlar, ilginizi alırlar.
Akıllı insanlar bu deseni nasıl fark eder? Şöyle, bu kişi beni sadece bir şeye ihtiyacı olduğunda mı arıyor? Konuşmalarımız hep onun sorunları, onun başarıları, onun dertleri üzerine mi kurulu? Benimkileri sorduğunda gerçekten dinliyor mu yoksa lafı tekrar kendine getirmek için fırsat mı kolluyor? Akıllı insanlar bu tek taraflı ilişki modelini fark ettiklerinde belki değişir diye beklemezler. Bana ihtiyacı var diye kendilerini feda etmezler. Bilirler ki sürekli veren taraf olmak güvene dayalı bir ilişki değil, sömürüye dayalı bir ilişkidir. Ve sömürü olan yerde güvenden bahsedilemez. Peki tüm bu testleri, bu analizleri yaptık. Birinin güvenilmez, hatta toksik olduğunu fark ettik. Akıllı insanlar bu noktada ne yapar? İşte burası zekanın bilgeliğe dönüştüğü yerdir. Akıllı insanlar drama yaratmazlar. Gidip o kişiyle yüzleşmezler, kavga etmezler, sen ne sahte bir insansın diye bağırmazlar. Neden mi? Çünkü toksik bir insanın en çok beslendiği şey dramadır. Sizin enerjinizdir. Onlara istediklerini vermezler. Akıllı insanlar intikam almazlar. Onu ifşa etmeye, ona dersini vermeye, onun da canını yakmaya çalışmazlar. Çünkü bilirler ki çamura bulaşırsanız siz de kirlenirsiniz. Enerjilerini o kişiyi yenmek için değil, kendi hayatlarını iyileştirmek için harcarlar. Akıllı insanlar şunu yaparlar, sessizce mesafe koyarlar. Buna Grey Rock Method yani gri kaya yöntemi de denir. O kişi için olabildiğince sıkıcı hale gelirler. Enerjilerini çekerler. Artık eskisi kadar müsait olmazlar. Mesajlara daha geç dönerler. Kişisel bilgilerini paylaşmayı keserler. O kişiyi hayatlarından yasaklamazlar. Ama yavaş yavaş tanıdık statüsüne indirirler. O kişinin hayatlarındaki erişim seviyesini düşürürler. Güvenilmez birini fark ettiğinizde yapmanız gereken en akıllıca şey o oyuna dahil olmamaktır. Çünkü güvenilir olmayan insanlar ilişkileri bir oyun olarak görürler. Akıllı insanlar ise bu oyunu oynamayı reddeder. Onlar huzuru seçerler. Sonuç olarak güven körü körüne teslim olmak değildir. Güven birinin potansiyeline değil, kanıtlanmış karakterine dayanarak verilen bir ayrıcalıktır. Akıllı olmak, paranoyak olmak demek değildir. Akıllı olmak, gözleri açık olmak demektir. İnsanların size sunduğu maskeye değil, o maskenin arkasındaki tutarlı davranışlara bakmaktır. Unutmayın, hayatınızdaki en değerli şey sizin enerjiniz ve huzurunuzdur. Bu kaleyi korumak sizin en doğal hakkınız. Etrafınızı sizin hayırlarınıza saygı duyan, küçük sözlerini tutan, kriz anında sorumluluk alan ve sizinle dedikodu yapmak yerine sizinle birlikte büyüyen insanlarla doldurun.
Kaliteli bir çevre bir şans eseri değil, akıllıca yapılmış seçimlerin bir sonucudur. O radarı bugün açın. Gözlemleyin, tutarlılığa bakın ve en önemlisi huzurunuzu koruyun. Siz hayatınızda kimlerin kalacağına karar verecek olan tek kişisiniz. Bu gücü akıllıca kullanın. Yorumlarda siz de paylaşın. Sizin için bir insanda güven uyandıran o en net işaret nedir? Veya en büyük kırmızı bayrak nedir? Deneyimlerimizden birlikte öğrenelim.